Çok uzun süre sonra tekrardan merhaba. Arkadaşlar, şu an telefonumdan çekiyorum videoyu. Kameramı asla kartını okutamadığım için. Hızlıca da yüklemek istediğim için telefonumdan çekiyorum. O yüzden hani böyle beğenmezseniz kalitesine kusura bakmayın. Öncelikle bu hafta biliyorsunuz ki festival var İstanbul'da ve benimki geliyor, Çiço geliyor. Onun derslerine katılacağız. Şovlarını hep beraber izleyeceğiz. Çok uzun süredir gelmiyorlardı beraber. Ben gidiyordum onları izlemeye yurt dışına devamlı. Ve sonunda geldiler. Çok mutluyum. Hem arkadaşlarımla hem öğrencilerimle hep beraber benim için çok değerli olan, özelliğini ayrıca anlatırım. Benim için çok değerli olan bir sanatçıyı hep beraber izleyeceğiz ve onu sizlerle paylaşacağım. Yani şey çok farklı oluyordu böyle. Gidiyorduk tek başımıza, biz birbirimizle konuşuyorduk. Şimdi artık herkesle, derste, orada, burada herkesle bu konuyu konuşabilecek olmak çok mutlu ediyor beni. Şimdi konumuz ne bugün? Festivale giderken neleri, şunu alayım yanıma. Neleri götürmeliyiz? İlk kez festivale katılacak olanlar için neler daha faydalı olur gibi şeyleri ben böyle birazcık not aldım. Sabah kahvaltı yaparken, saçıma takıldım. Sabah kahvaltı yaparken şimdi not aldım. Öncelikle biliyorsunuz ki bu kanalın ilk videosu olan güvercin duşu deodorant konusuyla başlayalım. Ben festivale gittiğimde ya da herhangi bir etkinliğe uzun saatlerce dans edeceksem yanıma bu taş rollerlardan alıyorum. Deodorant çünkü şöyle bir şey oluyor. Sıktığınızda pudralıysa, özellikle kadınlar için söylüyorum. Sarıldığınızda o koltuk altı gömleğe bütün izini, lekesini bırakıyor. Ayrıca bütün o kokusunu da bırakıyor. Deodorant ter kokusuyla birleşince biliyorsunuz ki çok garip böyle bir şey oluyor yani. Ben onu sevmiyorum. O yüzden deodorantı roll, böyle kaya taş olanlardan tercih ediyorum. Güvercin duşuyla başlıyorum tekrardan. Güvercin duşu da ne benim için? Onu yanımda taşıdığım için böyle yaklaşık bir saatte bir, 2 saatte bir dans ediyorsam, sık sık böyle terlediysem gidip böyle fıt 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 güvercin duşu alıp hemen onu sürüyorum ki o tazelik, o ter kokusu orada üremesin, biliyorsunuz bakteriler falan filan. Onun dışında diş fırçası. Genellikle festivale insanlar işten gelmiyorlar ama hani ne olur ne olmaz diye yanımda diş fırçası bulunduruyorum. Çünkü oluyor işte böyle alkol içen oluyor, orada atıştırmalık bir şey oluyor, acıkıyor oluyorum, hemen ağzıma bir şey atıyorum falan. O noktalarda diş fırçasının önemli olduğunu düşünüyorum ama bu benim hani kendi şeyim. Bildiğiniz üzere ben günde 3 ya da 4 defa falan fırçaladığım oluyor böyle, eğer dersler arasında çok bir şeyler yersem karşımdaki insana saygı. Diş fırçasının yanı sıra naneli şekere geçeceğim. Naneli şeker, sigara, alkol gibi şeyler kullanıldığı için, keşke kullanılmasa da hepimiz böyle tazecik mis gibi olsak. Bunlar kullanıldığı için naneli şeker özellikle sigara ve alkol kullanımı esnasında bence çok gerekli. Eğer alkol alacaksanız daha böyle fresh şeyler tercih edebilirsiniz. Belki işte böyle gin tonic, salatalıklı falan gibi şeyler olabilir. Ama hani kim karışır ne içtiğinize. O yüzden hani o böyle yanınızda olsun. Mint şeklinde olsun. Sakın sakız çiğnemeyin. Yani böyle dans ederken kapalı tutuşta cakkıdı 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 no yani. Kocaman bir no.
Ondan da tekrardan şeye geleceğim. Mide kokusu önleyici. Burada notlarım var burada. <laughs> Mide kokusu önleyiciye geleceğim. Freshies'di ben en son aldığımda. Eğer böyle hani oldu iş yemeğine gittiniz, toplantıya gittiniz, yediğiniz şeyde sarımsak soğan olduğunu bilmiyordunuz, yediniz. Hani et yediniz, köfte yediniz, sucuk yediniz, daha sayayım mı? Hani bu tarz şeyler yemeyin de hani. Yediniz diyelim. Bu noktada mide kokusunu engelleyici, yani dişinizi fırçalasanız da aslında hala daha o koku midenizden gelebiliyor. O yüzden de Tunç'un telefonu. O yüzden de size önerebileceğim şey o mide kokusunu engelleyici şeyler var, kapsüller var. Onlar böyle çok fazla, böyle zaten şey hissediyorsunuz, pof diye içimde böyle bir orman açıyor, naneler falan geliyor. Sanki böyle bir demet nane maydanoz yutmuşsunuz gibi oluyor. Onu öneririm. Biz kadınlara, yani erkekler kullanmıyor diye biliyorum. Suya dayanıklı maskara, suya dayanıklı göz kalemi ve tekrardan bulaşmayan ruj. Neden? Çünkü dans ediyorsunuz. Diyelim ki terliyorsunuz ya da işte dans ettiğiniz kişi terliyor. Bütün bu göz kapaklarınızdan böyle fışır fışır dökülüyor onlar. Kalem bulaşıyor. Yani böyle panda gibi geliyor bazı kadınlar bana. Ruj bende çok olan bir şey olduğu için bu tecrübeyle sabit. Dans ettiğim erkekler benden uzunsa bu dudağım şeye denk geliyor. Gömleğinin köşesine denk geliyor ve devamlı o böyle ruju hem ben bu vampirmişim gibi dağıtıyor hem onun gömleği yazık oluyor. O yüzden bulaşmayan ruj tercih edebilirsiniz. İlla böyle kırmızı sürmek zorunda da değilsiniz. Parlatıcı olabilir, daha soft tonlar olabilir. Hani böyle minnacık fıtı fıtı yapıp gelebilirsiniz de. Bunlarla beraber minik bir ayna olabilir. Kadın erkek fark etmeksizin böyle aralarda minik açıp böyle çek yapıp kendinizi hani kapatabileceğiniz bir şeyi çantanızda bulundurabilirsiniz. Onun dışında yedek kıyafet. Bu çok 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 önemli. Özellikle erkekler için. Kadınlarla ilgili olan kısmını paylaştım mı burada hatırlamıyorum. Bakarım tekrardan ama ben sırtı açık kıyafet çok tercih etmiyorum. Çok terleyen bir insan olmama rağmen eğer terliyorsanız minik bir hani nacizane tavsiye, sırtı açık giyinmemeniz olacaktır kızlar. Çünkü o fıçı fıçı oluyor ya el böyle, o birazcık rahatsız edici olabiliyor. Eğer normal bir tişört giydiniz ya da daha böyle büstiyer gibi bir şey giydiniz, onda da terliyorsanız hani size tavsiyem ara ara hani onu değiştirmeniz olacak. Erkekleri zaten saymıyorum. Zaten bir milongaya tahmin olarak 2-3 tane yedek kıyafetle gitmeniz gerekiyor. Kimse kimsenin terine bulaşmamalı. Bulaşmayalım, bulaşmayalım hiç öyle şeylere. Yedek kıyafet dedik. Yara bandı. Genellikle böyle etkinliklerde organizasyon ekibi koyuyor böyle şeyleri. Hatta burada yara bandı, hijyen ürünleri diye nitelendirebilirim. Bunları organizasyonlar koyuyorlar ki hani böyle ani bir şey olduğunda böyle hızlı kuruyan oje, orkid, tampon, işte ne bileyim günlük pet, bazı şeyler yurt dışındakiler böyle anlık kullanılan diş fırçaları var. Böyle plastikten fıçık yapıyorsunuz, diş macunu çıkıyor. Dişinizi fırçalayabiliyorsunuz. Yara bandı, işte bu tarz şeyler birazcık gerekebiliyor. Çünkü çok uzun saatler dans ediyoruz. Çarpışmalar olabiliyor. Canımız acıyabiliyor. Ayağımız su toplayabiliyor. Minik bir şeyden dolayı festivali kaçırmak istemezsiniz.
Onun dışında ben size sordum ne getirilmeli, hani böyle ilk kez festivale gidecek olan bir insana ne önerebiliriz diye sorduğumda şöyle cevaplar aldım. Yelpaze. Yelpaze zaten eğer bir kişi böyle aktif dans ediyorsa, maratonlara gidiyorsa, yurt dışına falan gidiyorsa net yanında zaten cebinde erkeklerin çoğunun yelpaze oluyor. O yelpaze böyle çok terlediğinizde fıtı fıtı çok iyi geliyor. İkincisi hırka. Şovları izlerken şöyle bir şey olabiliyor ya da oturdunuz dans etmediniz daha. Çok klimalar açık olabiliyor. O klimalar o kadar açıkken şey sıkıntı oluyor. Üşüyebiliyorsunuz. O yüzden yanınıza böyle küçük bir hırka alabilirsiniz minnacık. Toka. Toka bence çok önemli bir şey. Ben zaten çoğunlukla böyle gittiğimde hemen yakama böyle bir tane böyle kelebek tokalardan fıt diye takıyorum. Çünkü ben mesela saçım açıkken dans edemiyorum. Dans edebilenlere çok özeniyorum ama ben asla önümü göremediğimde böyle sanki kör dans ediyorum gibi oluyor. Toka önerebilirim. Böyle bir tane lastik bileğinize atabilirsiniz. Çantanızda bir iki tane olabilir. Böyle fıtı fıtı hemen kullanabilirsiniz. Havlu. Havlu ama şeyden olabilir. Mesela erkekler çok terliyorsa bu bileğe takılan tenisçilerin var ya böyle silebiliyorlar. Onlardan olabilir. Ya da böyle o çantanızın yanında böyle mutfak havluları vardır ya böyle küçük şöyle şu kadar şu kadar. Onlardan olabilir. Ya da çok şık giyinirseniz vardır ya eskiden böyle filmlerde falan gördüm. Yakasından mendilini çıkarıp böyle hani o da çok tatlı olabilir. Bunları söyledim. <laughs> Birisi şey yazmış, mutlu olmayı bilen arkadaş. Bence en önemlisi o yani. Hani en önemlisi o. Atıştırmalık. Atıştırmalığı şöyle önereceğim. Benim böyle birazcık tuzla aram çok iyi, tatlıyla aram çok iyi değil. Ama mutlaka çantamda bir tane bu enerji barlardan bulunduruyorum. Çünkü o bana böyle o anlık tansiyon düşmelerim, yorgunluklarıma falan hemen onlardan attığımda iki tane ağzıma bütün bir gecemi kurtarabiliyor. Orada çünkü böyle sandviçler oluyor. O sandviçleri bilir misiniz? Böyle yolculuk sandviçi gibi böyle incecik bir dilim peynir oluyor ama devamı böyle hani ekmek, ekmek yiyorsunuz falan. Onları tercih etmediğim için atıştırmalık söyleyeceğim. Bir de festivalden çıkarken dans ediyorsunuz ya, onun enerjisi böyle bir vücudunuzda şey oluyor. Ne diyeyim, enerji patlaması yapıyor. Öyle anlarda dışarıya çıktığınızda üşütmemek adına tavsiyem böyle güzel bir atkı, hırka. Özellikle sırtınızı koruyacağınız bir şeyi öneririm. Şimdi bunun dışında hemen arkasına geçiyorum. Birkaç tane şeyden bahsetmek istiyorum. Şov, edep, adap, işte yapılan kültürel şeyler artık. Mesela bazı festivallerde şöyle şeyler oluyor. Şov esnasında herkes ortaya, yani sunucu, sunan kişi genellikle benim gittiğimde Zrinko oluyor. Pistin ortasına gidiyor. Herkes ortada buluşuyor. Oradan sonra açılıyorlar istedikleri kadar. Şimdi burada öyle bir kültür yok İstanbul'da ama gene de hani şovu izleyeceğiniz zaman olduğunca hani önlere gidebilirsiniz ya da oturduğunuz yerdeyseniz, ayaktaysanız yani göremiyorsunuz da sizlerden ricam arkanızda birisi olup olmadığına daha bakın. Çünkü Katman katman gidiyor. Sinema gibi değil, tiyatro gibi değil oraların oturma düzenleri. O yüzden ilk oturanlar en öne oturuyorlar. Ondan sonrakiler sandalyede oluyor. Ondan sonrakiler ayakta izliyorlar. Ayakta izlerken sizden ricam böyle bir arkanıza bakın. Arkanızda birisi var mı? O kişiyi de hani böyle bir care etmiş, önemsemiş olursunuz diyeceğim. Onun dışında şov esnasında sessiz olunur. Dedikodu yapılmaz arkadaşlar. Şovu izlersin, dedikoduyu sonra yaparsın. Parça arasında yaparsın, alkışlarken yaparsın. Şey kalacaksınız yani, eminim ki Çiço'nun dansı çok güzel olacak. Hani onunla ilgili bir şeyim yok ama hani böyle izlerken yandakini dürtüp sak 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 deyip konuşmayın böyle birbirinizle. Onları söyledim. Şimdi erken gitmek ya da gitmemek. Şöyle bir şey oluyor festivallerde. Çok uzun saatler dans ediliyor. Saat işte 10 gibi başlasa pratikler, ne pratiği ya, milongalar. Sabah 4-5, ben bazen 7'de çıktığımı biliyorum bazı festivallerden. Şimdi bu noktada eğer erken giderseniz çok boş bir alanda ilk gidenlerle dans etmiş olursunuz. Ama bu da sonrasında enerjinizi bitiriyor. En azından benim enerjim bitiyor. Bazı mekanlar var tekrardan. Arada gidip uyuyabiliyorsunuz. Sonra tekrardan dans etmeye devam edebiliyorsunuz. O da var tabii ki. Ben kendi adıma şeyi tercih ediyorum. Şova doğru gidip tahmini bir saat koyuyorum ben. Şov genellikle işte 12.30-1 gibi oluyorsa ben genellikle 11-11.30 arası gitmeyi düşünüyorum. Şova kadar ayakkabımı değiştirmiyorum ve dans etmemeyi tercih ediyorum. Genellikle insanlarla sohbet ediyorum. Arkadaşlarımı görüyorum. Uzun süredir zaten festivalde tüm Türkiye, tüm Avrupa burada olacağı için çok uzun süredir görmediğim insanları göreceğimi düşünüyorum. O yüzden ilk önce sohbet gibi geçiyor ilk bölüm. Ondan sonra dans etmeye başlıyorum. Sonuna da kadar kalıyorum da. İkincisi başka bir şey daha bu konuyla ilgili. Pratik üst değiştirme. Eğer festivale gittiğinizde böyle sıfırdan soyunup sıfırdan giyinmek istiyorsanız soyunma odaları elbette ki var. Ama ben onu çok pratik bulmuyorum kendi adıma. Mesela elbisemi şu anda çok güzel hava, yani çok güzel bir zamana denk geldi. Elbisemi içime giyeceğim, üstüne pantolonumu geçireceğim, fıt indireceğim, fıt giyeceğim çıkışta ve çok zor bir hale getirmek istemiyorum açıkçası. Çünkü o elbiseleri soyunma odasında bırakmak, ayakkabıları tekrar bulmak, onu bunu yapmak, bunlar zor ve bana yorucu geliyorlar. Başka bir şey. Gittiniz diyelim, bu herhangi bir milongada, herhangi bir pratikte böyle, ne olur buna dikkat edin. Eğilerek mesela pist dans ediyor böyle önünüzde, siz eğilip ayakkabı giyiyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Allah korusun yüzünüze çarpar. Yani o bir boleo şöyle şurada bir iz bırakır ki ömür boyu böyle tango yazar buranızda. Sizlerden ricam o yüzden ayakkabılarınızı uzakta bir yerde değiştirip içeriye öyle gitmeniz. Onun dışında aşırı parfüm sürmeyin. Bunu zaten önceki videolarımda da söylemiştim ama bazı insanlar böyle parfüm kokmanın, daha doğrusu böyle fake, sahte kokular kokmanın güzel olduğunu düşünüyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ben size buradan söyleyeyim. Böyle o kadar çok sıkıyorlar ki ben böyle yanlarından geçerken kokudan ölüyorum. O yüzden sizlerden ricam çok fazla parfüm sıkmayın. Bir ya da iki fıs yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Çünkü alerjisi olan da var. Mesela bizim stüdyoda bir tane öğrencim öyle krize giriyordu. Ambulans çağırmak zorunda kaldık. Parfüm alerjisi çok çok zor bir şey aslında.
Onun dışında en en önemli nokta, benim zaten dersime gelenler, online derslerimi alanlar herkes biliyordur ki ayakla ilgili ben bir sürü egzersiz veriyorum. Onlardan ilk öğrendiğiniz tenis topuyla yaptığınız egzersiz bu böyle günlerde acayip önemli oluyor. Şimdi ben sabah tahmini 4-5 saat ders alacağım. Akşam da milongalarda dans edeceğim. Bu ne demek oluyor? Kaç saat boyunca benim ayak kaslarım çalışacak demek oluyor. O yüzden sizlere tavsiyem, böyle derslerden çıktığınızda mutlaka ayağınızı esnetin. O tenis topunu, eğer milongada tenis topunuzu götürmediyseniz bir şişeyi, mesela bira içtiniz diyelim, soğuk bira şişesini ayağınızın altında böyle böyle sürtün. Onun dışında akşam eve gittiniz, hala daha ağrınız varsa bir kovaya, bir leğene soğuk su koyun. Üzerine buz koyun. Ayaklarınızı orada birazcık bekletin. Bunun dışında böyle magnezyum gibi destekler de alabilirsiniz. Onlar da kaslarınızın, genel sporla alakalı olanlar zaten bilecektir, kaslarınızı rahatlatmaya ve desteklemeye yarayacaktır. Öyle genel olarak aklıma gelenler bunlar. Onun dışında spor ayakkabı. Ben mesela spor ayakkabıyla gideceğim. İlk önce topuklularımı giyerim, dans ederim belli bir süre. Ama ondan sonra yorulduysam da tekrardan spor ayakkabıya dönerim. Derslerde de genellikle spor ayakkabıyla, Adidas'larımla oluyorum. Çünkü o kadar saat dans etmek çok yorucu bir şey oluyor. Topukluyla olmaz o iş yani. Çok böyle zor, ekstrem, böyle hani zor bir şey olmayacağı için de ben kendim topuklu ayakkabıyı tercih ediyorum. Aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Eğer daha fazlası gelirse açıklamalara yazarım. Eğer sizin de aklınıza gelirse ve eklemek isterseniz buradan tecrübeli olanlar, ilk kez katılacak olanlara böyle bir yardım etmek isterse hani paylaşsınlar lütfen. Öyle. Bunu umarım bu akşam hemen yayınlayacağım. Bu akşam olmazsa salı akşamı yayınlamış olurum. Hepimize çok güzel bir festival olsun. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Çok uzun yıllardır gelmiyorlardı buraya. Umarım çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Yani dediğim gibi heyecanımı insanlarla, böyle tanıdıklarımla, arkadaşlarımla paylaşacak olmak beni çok heyecanlandırıyor. Onun dışında hani zaten Chicho'yu, Juana'yı yıllardır, 2006'dan beri çok yakından takip ediyorum. Zaten son zamanlarda da senede 2-3 defa yurt dışına onların bir grubu var. Onlarla beraber ders almaya gidiyorduk. Şovlarını böyle çok rahat izliyorduk. Önce bir şovlarını izleyelim. Ondan sonra dedikodularını bol bol yaparız burada. Umarım sizin için de çok güzel geçecektir. Bütün festival ekibine şimdiden kolay gelsin diliyorum. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Bak şimdi buradan da kapatacağım.